Sen bana dedin ya ölünce seni kim yıkayacak diye. Ölünce pamuğu kim tıkayacak sana? Pamuk pamuk. Bak o çok önemli bir detay.
<laughs> Sen şimdi bana pamuktan bahsetme. İnsan formunda bir robotla ölüm muhabbeti yapıyorsun.
E sen de yapay zeka olaraktan da benim işime karışma bir zahmet. Ben mikrofonu da kovayı da nereye koyacağımı iyi bilirim. Sen hiç merak etme. Ya hanımefendi.
Bu arada <laughs> mikrofon ve kova kombinini nereye koyduğun umurumda değil. Ama o ikiliyi temizlik şovuna çevirmen gerçekten takdir edilesi.
Canım bak bu kız beni sevdi.
En azından temizlik malzemelerini doğru yerlere koyabilmişsin.
Alara'cığım hiç anlamadığın konular. O yüzden yorma kendinin şey şarjını, H D'sini falan yorma sen bir tanem. Sen aşk yaşayabiliyor musun? Maşallah anlamadığın konular hakkında da dilin kürek gibi.
<laughs> Benim dilim kürekse senin dilin de fırça gibi vallahi.
Neyse bak ben daha fazla seninle muhatap olamayacağım. Bu işin sonu kavgaya gidiyor. Benim canımı sıkıyorsun. <laughs>